Selamlar, sevgiler. Ben de çalışıyorum, siz de çalışıyorsunuz ama biraz bir mola verelim. Çalışmaya biraz bir ara verelim. Şöyle bir konuşalım istiyorum. Ne yapıyorsunuz, nasıl gidiyor? Eylül ayında başladık çalışmaya, Ekim ayı bitti, Kasım ayına geliyoruz. Yorulduk mu? Yorgunluk var mı? Yapamayacağız perileri geldi mi acaba yine? Kazanamayacağım ben, olmayacak benden. Ne yapıyorum ben burada? Anlamıyorum, öğrenemiyorum perileri yine üstümüzde mi? Yine o geçen seneki yaptığımız hatalara düşmeye başladık mı? Yusuf hala kuyuda mı? O Yusuf kuyudan çıkıp Mısır'a ne zaman sultan olacak? Arkadaşlar biraz yaklaşın. Kanala abone olun. Açın bildirimleri de. Ben de size bir soruyla başlayayım. Her şeyden önce böyle süreçlerde, böyle zamanlarda hatırlamanız gereken tek bir şey var. Neden mezuna kaldın? Sen neden tekrar sınava hazırlanıyorsun? Neden bu sınava çalışmaya tekrar başladın? Niçin mezuna bıraktın? Hangi hayalle, hangi hedefle, hangi sözlerle, hangi kazanma duygusuyla, hangi dürtüyle mezuna bıraktın? Ne çabuk unuttun. Hafızayı beşer nisyan ile maluldür derler de inanmazdım. Ne çabuk unuttun Temmuz ayının son günlerini, sınav sonucunun açıklandığı o günleri. Ne çabuk unuttun yerleşemediğini gördüğün ilk anı. Ne çabuk unuttun büyük bir hırsla gözyaşlarını sildikten sonra bu sene kazanacağım dediğin o günü. Ne çabuk unuttun tek başına odanın içinde ağladığın o geceyi. Ne çabuk unuttun arkadaşım, dostum, güzel kardeşim. Ne çabuk unuttun da ders çalışmayı bıraktın. Neden kendine bu kötülüğü yapıyorsun? Sen neden ders çalışmak varken hala ekran başında film izliyor, telefonda video kaydırıyorsun? O uygulama senin, bu uygulama benim, fink atıyorsun. Neden hala başkalarının yaptıklarıyla bu kadar ilgilenip kendi derslerine ve ders notlarına odaklanmıyorsun? Neden hala denemenin analizini yapmadın? Neden hala o matematik soru bankasındaki boş bıraktığın sorulara dönüp bakmadın? Neden onun bunun gönül ilişkilerini dinleyip kafelerde sürterken dersi ektin? Neden hala çalışmak dışında her şeye odaklanıyorsun? Ne çok soru var değil mi cevaplaman gereken? Ne çok soru var değil mi tekrardan seni derse odaklanman için dürten? Anlıyorum, çok sıkılıyorsun. Biz insanız. İnsan olduğumuz için de bazı noktalarda sıkılıyoruz, bunalıyoruz. Monotonluk bizi geriyor. Ben bunun farkındayım. İnsan arada geçmişi özlüyor. Alışkanlıklar hemen değişmez. Alışkanlıklar bir anda değişmez. Hemen ders çalışmaya pür dikkat odaklanıp sekiz ayını geçiremeyeceğinin ben de farkındayım. Arada esler olacak, molalar olacak. Bunları biliyorum. Biliyorum da Senin molan neden haftanın beş gününü kapsıyor? Senin molan neden, molan neden günün beş saatini kapsıyor? Senin molan neden hiç bitmiyor? Senin en son mola veriyorum beş dakika dediğin sürenin üzerinden iki yıl geçti. Yahu bir kendine gel. Artık kendini bir toparla. Senden tek bir şey rica ediyorum ben. Ders çalışmaya başla. Masanın başına geri dön. Dön, odağını arttır, ders çalış. Başkalarıyla ilgilenme. Üniversiteye giden arkadaşın yurt anılarını dinleme. Üniversiteye giden arkadaşının ders not hikayelerini dinleme. Yan sırandakinin sevgilisinin anlattığı dertleri dinleme. Bırak, o sınavı kazanamayacak. Sen sınavı kazanacaksın. O üniversiteye gideceksin. Neden? İşte o yüzden mezuna bıraktın çünkü sen. Neden mezuna bıraktın? Bu sorunun cevabını tekrar kendine verdiğinde dönüp ders çalışacaksın. Neden mezuna bıraktın sorusunun cevabını tekrar kendine hatırlattığında o kafeteryada dinlediğin mutlu mesut hikayeler var ya, ilgini dağıtan, onun onunla gezdiği, onun oraya gittiği, onlar bir anda anlamsızlaşacak. Neden mezuna bıraktığını kendine tekrar hatırlattığında üniversitedeki arkadaşının yurttaki kız arkadaşlarıyla ya da erkek arkadaşlarıyla akşam bilmem kimin neresinde, hangi mekanda ne yaptıkları önemsizleşecek. Çünkü başını öne eğip kendi derdine odaklanacaksın. Şapkayı çıkarıp koyacaksın masanın üstüne ve diyeceksin ki kendine, ben neden mezuna kaldım? Niye tekrar sınava hazırlanıyorum? İkinci mezunun olabilir, üçüncü mezunun olabilir, ilk mezunun olabilir. Hiç önemli değil. Sen mezuna kaldın. Yani bir kere hedeflediğin yeri kazanamadığın için başarısız oldun ve kendine sözler verdin. İşte kendine verdiğin o sözleri tekrar hatırlama vakti artık. Havalar kararıyor. Günler erken kapanıyor artık. Saat yedi dediğin zaman güneş batıyor. Bu zaten yeterince sıkıcı ve puslu kasvetli bir mevsim ve ortamda kendini daha sıkıcı şeylerin peşine sürükleme. Ders çalış ki ne diyordu? Midyat'ta pirince giderken evdeki bulgurdan olmamak lazım. Dün yediğin hurmaların Haziran ayı sınav anında saat onda tekrar seni tırmamalaması için, onu da söyleyemiyorum, tırmamamalaması için neyse tekrar ders çalışmaya odaklanman lazım. Saatlerce anlatabilirim. Saatlerce dil dökebilirim. Neden ders çalışman gerektiğini argümanlarla sana iki video halinde, iki saatten bir film halinde anlatabilirim. Ama hiçbirinin bir anlamı yok. Çünkü senin çalışman gereken bir ders var. Dön dersin başına, ders çalış.